Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kardeşimle birlikte P K X D'deyiz. Ee, konumuz her zaman gibi takas. Kardeşim takas isteği ya. Çıktım. Mesela ben ilerleyelim ve bir parti bulalım. Şöyle bir parti arayarak gidelim.
Neydi?
Ya parti ben iki saat arayacağım çünkü biraz uzun sürebilir. Evet. Her zaman gibi girmedi. Sıra sıra hepsi. İşte partiye girmiyor hiçbir. Niyeyse gir. Bu kadar zor mu bir parti bulması? Heh. Buldum bir tane ya.
Hangisi? Tam oraya tıklıyordum.
Hayır dedi.
Yer yok. Tek.
İşte kardeşim gelemedi. Sen direkt benim yanıma ışınlan. Kardeşim orada yanımda hala. Çünkü <laughs> bir önceki videoda.
Öyle daha mantıklı.
Arkadaşlar Minecraft videoları da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bugün tek video olmayacağı için ben iki video atmayı düşünüyorum her gün. Ee, like atıp abone olursanız bu video çok ilk, ilk videolarım olduğu için on like'tan fazla like gelirse e, şey yapacağım. Ama benim arkadaşım Minecraft videosu çekeceğim. İstemeyenler varsa like atmayabilir. Arkadaşlar ev çok güzel, inanamıyorum. Bakın o şeyden almış. Ben kıskandım ya.
Ama böyle değil.
Sen kıskanıyor.
Ne?
Ben de açacağım onlardan. Ben de istiyorum. Açamıyorum işte. Arkadaş, bu arkadaşla dans etmiştik. O zamanlar YouTuber değildim.
Ee,
Aa bak kurabiye fili var. Arkadaş, bakalım buna karşı verecek mi?
abi evden çıkıp eve evden çıkıp bir daha gitsene. Ben o zaman seni görebilirim. Ben şu an direkt o dışına
Bir dakika kardeşim kaldı. Aa Pamps'ı var. Arkadaşlar buradaysa Pamps'ı varmış. Burada biri Aa bak buymuş buymuş.
hangi ev abi? Şu ev abi. Şu ev mi? Şu ev. Bu.
Evet odur muhtemelen. Çünkü tüm takım. Arkadaşlar ev çok güzel. Çünkü onun için zaten. Arkadaşlar çok güzel buralar. Bakın burada mikrofon da var. Şarkı da söyleyeceğim. Bu ne lan? Şarkı da söylemiyormuşum ki. Aa bak benim arkadaş Çırpı.
Evet burası.
Arkadaşlar o karakterin adı mı Çırpı yoksa onu onlar mı koyuyor? Herkes de Çırpı o.
Takas yapmayı bırak, takas yapılacak birisi yok ki evde. Gerçekten şaka gibi.
Adam bir eşini
Kimse, kimse evet demiyor. Tilki kiti var.
Adam bir eşini çıkartır ya. Bir şey
Yok mu takas yapacak? Tilki kiti istiyor lan. Birlik ayıcıya karşı tilki kiti mi vereceğim? Heh. Helal olsun, bir takas evet dediler ya.
Pembe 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 nerede yazıyor?
İlk sen.
Pembe nerede yazıyordu?
Sen.
Pembe. Pembe.
Ya üf. Ben göstereceğim. Kendi hesabımdayım bu sefer bakın. Bu arada bir önceki videoda çok çok pardon yanlış adı vermişim. Değil mi? Ee, yanlış adı vermişim. Elmas Fus benim eski adımdı. Şu an adım X X Furkan Efe X X. Yanlış yani vermişim. Geçersiz adı o. Yollayacaksanız bu hesaptan X X Furkan Efe X X'den yedi yüz yetmiş yedi yüz yetmiş numarasıyla bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Kedimsi Montikor. Hah arkadaşlar evet dedi. Evet bakın ben de bunun yeşili var demiştim. Kedimsi Montikor. Hayır ya. Gitti. Ay Miraç olur. Burada Miraç'ın da Ç ile değil C ile. Ç, Y, Ç yazılmıyordu. Tam dolayı.
Miracı yani miracı.
Ha, arkadaşlar kirpi koymuştum ben. Takastan sonra kirpi kirpi çıkacağım.
Şunu versen yeter istiyorsan.
Bakın bu ikisini büyüttüm öyle.
O dedi onun yanındaki değil.
Öbürü be. Arkadaşlar bakın ben kirpi koymuştum. Onu çıkarmayı unuttum. Girdiğim gibi çıkarsaydım bir kere daha koyabilirmişim. Değil ya bu. He, o Prades. Ama çok güzel bu kirpiler. Bir, bir kere daha koydum. Arkadaşlar ben öyle YouTuber'lar gibi değilim. Ee, takas yapamıyoruz. Şaka mısın ya? Arkadaşlar bir önceki videodaki gibi olması istemiyorum. Ee, aha güneş ayıcı. Güneş ayıcı. Ay takas yapacak birisi yok mu ya? Aa poto. Poto.
İnanamıyorum, boto var.
Ne bu tozu?
Oha çok güzel, ben bana bana karşı veririm. O binek ama. Dur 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 abi, bana, bana evet de. Yes yes yes. Lütfen.
Bu değil.
Vermez ki ya.
Yeşili göster.
Mesela böyle bir şey yazamıyorum ben. Orada şey tuşu var. Heh. Heh. Boto lütfen.
Attı bir tek. Alamam ki şimdi.
İşte kardeşim dün arkadaşına boto şey verdi. Arka... Boto istiyorum ben. Gülüyor. Hayır diyecek net. Dalga geçiyor şu an. Boto lütfen. Ya dalga geçmiş şu an benim YouTuber olduğumdan gıdım haberi yok.
Yeşili ver. Yeşili göster.
Video oyunudur diyeyim ben şuna bir anlat. Muhtemelen inanmayacak. Ee, çünkü kimse inandı. Böyle bu insanları kazıklayanlar var. Onlardan dolayı video oyunu.
Gösterdi gösterdi biri. Vay.
Yüzü anlamadı tabii. Tabii ki de kandırdığımı sandı. İnsan inanmıyor çünkü. Kazıklı, kazıklıyorlar video oyunu şu bu falan. Gerçekten çekiyorum şu an video. Hiç ya. İşte ben güzelliğime göre hareket ettiğim için orada Şimşek Babası'na karşı normalde verilirdi bir botu falan filan. Ben onu vermemiştim. Yok mu ya? Hepsi nereye gitti bunların? Bakın şu adminin kostümü var. Buna yollayayım. Ya yok kardeşim de yok. Kardeşim. Ne nasıl hastayım? Şey değil mi? Sen hastasın diyor orada bir tanesi. Aa, arkadaşlar bakın yine ne var? Köpek. Ama köpeğin rengi neymiş? Robin. Şu Robin'e bir yollayayım. Ya seviye. Buradaki şeyinden de ben seviyesinden de kaybediyorum ara sıra. Şeyler çıkabilir yani ondan dolayı. Heh. Ne yapayım. Arkadaşlar bakın ben diğerlerini açtım. Şunları açmadım. Gelin size sizinle birlikte açalım. Oo!
Ne?
Oha yirmi bin altın çıktı. Uee. Güzel para kazandım.
Yok, garanti yeter.
Senin çağırdı, ben çevirdim la.
Çevirmedi.
Çevirdim.
Çevirdim, emin değilim.
Bak çevirdim, hepsini aldım ya.
Ben diyor.
Dükkanda benim alabileceğim hiçbir şey yok. Para harcamaktan yana değilim. Bakalım yollayanlar var mı? Hiç yok mu şu an bana? Dur ben o Snapchat'imi. O nasıl okunuyorsa bana yorumlarda yazın. Nasıl okunuyor? Sweet Pea mi? Beklemiyordum hiç vallahi. Aa, mor boto var. Ana bak bunda sarı varmış. Arkadaşlar bu arada bunları yaparken yanlış bir yanlış. Ha, bakın birçoğunda bak şöyle bu kolunu açıyor ama aslında kafasını açıyor. Yaparken bir yanlışlık olmuş. Bana yol, bana evet diyecek yok mu şu an? Üç seviye sadık dost.
Şurada sarı var isterseniz.
Ha şükürler olsun ya.
Ne tutayım?
İşte bunda ne neyi vardı bunun? Paylaşımcı ayıcık. Paylaşımcı ayıcık. Buna karşı veremem çok saçma. Oo, buna karşı Astikom'a karşı veririm. Kabul Astikom kabul. Ya sen de var zaten bir sürü hayvanım var be. Ben köpek veririm. Mor köpeği verin. <laughs> Vermesem ver bunu umursamasam. Oo, huysuz kediye karşı verin. Ya kazıkladım adımı beş seviyeye karşı bir. Kazıklandıysam yorumlarda yazın, orada hiç ne yaptım hiç anlayamadım. Ama ben aha Özgüç T V fan. Ozgu fan. Hangi sadık dostu istiyoruz?
Joker Joker.
Yine göz sallıyor.
Joker Joker.
Paylaşımcı ayıcık. Bu ben paylaşım. Arkadaşlar ona karşı bu, bu ayıcık istemiştim. Ayıcık verebilecek varsa o yeşil sıvı, sıvı piye karşı veririm. Verebilecek varsa lütfen gelip bana verebilir mi? Güzel bakayım. Bunda bir şeyler vardır. Günün şeycine Karşı geleyim.
Evet geldim.
Bakın şurada binek neşeli verici. Burada bunda şey vardı, oto. Para harcıyor. Muhtemelen ondan dolayı öyle bir şey var.
Kesinlikle para harcıyor.
Tamamdır. Yolladık bu kişiye. Kabul edecek. Ah, hadi şükürler olsun. Bir takas daha yapabilirsem. Merhaba. Merhaba diyebilirsin. Merhaba. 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 Hadi lütfen dur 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 bekle. Bir dakika bekle. Kimse vermiyor işte. Köpek kiti var.
Şimdi.
Arkadaşlar biz takas yapamayacağız. Muhtemelen. Ee, takas yapamadık arkadaşlar. Valla bu videoda da olmadı. Ben videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.